Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek başıma Murder Mystery videosu çekiyorum. Tek başıma. Geçen sefer, yani geçen sefer dedim 3 ay önce tabii video çekemiyordum. Ya video çekemiyordum yani çekemedim daha doğrusu, söyleyemedim pardon. İşte şimdi kuzenimle değil kendi başıma oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Kanala bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve hızlıca videomuza geçelim. Yine biraz oynadım ben. Altta katil olma şansı %20 yazıyor ama ben biraz oynadım. O yüzden kızım öyle bir şey yapamazsın. Ben burada kocaman adamım yani. Bana burada bir şey yapamazsın. Adamı hasta etme. Şöyle tam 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 yukarı çıkalım. Bakalım ne var ne yok. Burayı ben biliyor muydum ya? Buraya ben ses geldi. Büyük ihtimalle katili buldular ama. Ama burası çok güzelmiş. Ha, bana gelmeye çalışıyor. Gelemezsin. Burayı kendim buldum. Burayı bilmiyor. Lütfen. Oh. Oy, katil olsaydı şu an beni saniyede öldürmüştü. Ve çok kötü bir şey yaptı. Büyük ihtimalle oradaki kız katildi. Beni buradan öldürme şansları %40 falan. Ama ses de geldi, kaç içeri. Ya burayı büyük ihtimalle kimse bilmiyor diye düşünüyorum ama bilmiyorum yani, kız az önce çıktı, ben oradan öğrendim. Büyük ihtimalle bilen vardır aranızda. Biliyorsanız yoruma yazın. Ayrıyeten şey de diyeceğim. Özel sunucu alıp tek başıma ya da ne bileyim arkadaşlarımla girmek istiyorsanız yorumlara yani belirtin bu yorumunuzu. Ki ben de anlayayım özel sunucu istediğinizi. Öylelikle kimse işte hemen başlamaz yani server. Arkadaşlarıma falan çekerim. Tamam mı? Yorumlarda belirtin. Bakalım. Bakalım bakalım. Ya orada biri var. Saçımdan bir de ayrıyetten bıçakla silahımı değiştirdim. Ya takas yaptım. Bir adam verdi bana bedavaya. Benim bir tane silahım vardı. Legendary mi ne öyle bir şey. Diğeri de normal bir tane şeyden bulmuştum. Haritada bir tane böyle bir yere çıktığımda oradan bana bedava olarak verdi yani. Veya o bıçak daha daha değerli yani Legendary'den büyük ihtimalle. Çünkü orayı ya biliyorlar ama almasını biliyor mu bilmiyorum orasını. Yani gözümün önünde bu dehşet yaşandığı sürece bir şey diyemem. Ama benim bir yere saklanmam lazım. Yani çok kötü bir yerdeyim şu an. Keşke böyle şey olsaydı, böyle geldiğinde içeriden hemen kapatıp böyle kimse gelemeseydi buraya. Sonra çok... Aa, o beni gördü değil mi? Benim hızlı bir şekilde buradan kaçmam gerekiyor. Çünkü beni gördü.
Git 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 git. Koş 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 koş. Ya da bana tuzak mı yapıyor? Ben onu anlamadım. Bakmam lazım. Zaten az kaldı süre ama benim bir bakayım ben yine. Ana! Dedim. Kesin dedim beni gördü diye geleyim dedim. Ben bir sağ soluma bakayım gel şey yaparı dedim. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. Hemen devam edelim. Kırmızı kırmızı mı bu? Bu ya bunun ten rengi ne ya? Kırmızı mı ne ya bu? Kapalı kırmızı mı acaba? Onu bilmiyorum. Neyse. Çünkü öyle bir ten rengi olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Geçen videomda, 3 ay önceki videomda Murder Mystery'de o kapının diğer tarafı açıktı. Ama şimdi açık değil. Ben şu 2019 dondurucuyu çok istiyorum ya. Ben bu kıza bir istek atayım şeyden. Çünkü acayip güzel. Ben öyle şey bıçakları falan çok seviyorum yani. Neydi onun adı ya? Melissa Dragon muydu? Neydi? Melissa bir şeydi onun adı ya. Anlamadım. Melissa bir şeydi onun adı ama. Onu biliyorum. Neyse herkese istek attım. En azından görürlerse bir baksınlar. Bu ne? Bu kaç Robux? Hey maşallah. Allah nazarlardan saklasın. O kadar Robux'um olsa zaten oraya vermem. Ha, şansımın üstüne katil olmak varmış. Kimseye belli etmeden çatır çutur keseceğim sizleri. Yanıyorum güzelim, yanıyorum ben de mendili sana. Dıdın dıdın. Geliyorum sizi kesmeye geliyorum. Tabii öyle değil. O anlamda değil. Yani YouTube'cum bana buradan uyarı yapmış. Lütfen. Öyle anlamda demek istemedim. Ama gerçekten yani beni bulamazsınız artık, size ne diyebilirim ki? Dışarıya çıksam mı çıkmasam mı bir kafam. Ama neyse. Dur şimdi kapı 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 kapı. Şimdi arkamdan kimse activate. <laughs> Artık kimse beni bulamaz. Ne yaşıyorsun? Ya oğlum boşu boşuna sıkıyorsunuz. Ben şimdi direkt şeyi şey yapsam, direkt yok etsem şeyi. Açmış burayı. Abi benim 2 dakikam kaldı. Birine en azından bir şey yapayım da en azından bir puan gelsin. Ama benim 2 dakikada yapabileceğimi sanmıyorum. Hatta 1 dakikaya düştü. Koş koş. Bak bak. Allah kahretsin, kaçırdık elinden.
Heh, kimseye açıklayamaz. Dışarı çıksam sonra kimseye açıklayamaz. Abi niye kaçıyorsunuz ya? Ben bir şey yapmadım ki size. Şurada bekleyeyim de. Kesin şu bak. Yanıyorum ben. Dıdın dıdın dın dıdın dın dıdın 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 dıdın. Beni vurmaya çalışıyor. O benim ruhumdan bile. Bak şimdi herkese burada tuzak yapacağım. Şu an benim gittiğim yere gelirler mi? Ya o ben niye murder oldum? Gidip şimdi birini buradan en azından bir... Gel gel. Vurdu vurdu. Vur. Kızım ne yapıyorsun? Sen vurana kadar. O da büyük ihtimalle benim gibi tabletten oynuyor. Ay iyi, çok iyi seçim yaptın kardeşim. Hayat. Burada öleceğim. Öldüm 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 öldüm. Beni bir daha murder seçmeyin. Benim tabletim mi kasıyor? Abi benim tabletim mi kasıyor? Ben niye? O kızı az önce öldür. Gel gel sen nereye? Ben niye bağırdım? Hadi. Ya. Ya hiç kimseyi öldüremedim. Sadece bir kişi. <laughs> Beni bir daha sakın murder seçmeyin. Murder seçildiğinde çok kötü oluyorum. Ha ha ha. Şerifi de öldürememişim. Katil de öldürememiş şerif. İkisi de aa. Benimki ama ağaç yani. Benimki daha şey. Dındır. Bakalım. Yani bu kılıçlara yani kılıç demiş bir şeye. Bıçağa sahip olmak çok zor. Ben bir tane adamdan aldım bunu beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Stüdyo seçin. Stüdyo en güzeli. Ya benim şansıma ben stüdyo tam giderken stüdyoyu seçin dedikten sonra stüdyoyu seçemeyen ben. Ay hapşurdum. Aa, içime bir ferahlık geldi. Neyse. Kim şarkıyı çalıyor? Biliyorum, ay bilmiyorum size ses geliyor mu ama biri şarkı ya burada zıplasak çok güzel olurdu. Ya ben değilim, ben değil. Ben zaten olmamın %0 ihtimali var. Kim şerif? Aha. Kesin o adam zaten. <laughs> Kızım git al, git al. Aferin. Ben niye öyle bir şey yaptım? <laughs> Hoy! Ama kız da çok iyi vurdu ya. Kesin bilgisayardan oynuyor. Çünkü bilgisayardan öyle güzel vurabiliyoruz ancak benim bildiğim. Benim bilgisayarım var ama yani oynamak istemiyorum. Canım sıkılıyor. Ya oha, bu tabanca legendary. Ben bunu bir kazıklayayım da alayım. Ver ver. Ver ver, bu mu? Bu büyük ihtimalle. Neyse, herkese bir istek atalım. Koş koş koş. Ben ev 2 seçeceğim. Niye süt bazı seçiyorsunuz? Size bir süt bazı dokunmayacak çünkü. Neyse, bir şey olmaz. Ya bunların bu kadar Robux'u var. Kıyafetini harcamıyorlar ya. Yemin ederim ben milleti anlamıyorum. Allah'ım yarabbim. Ya siz de bana şimdi yorumlarda belki yapmak istemiyor, sana ne, sana ne diye yazarsanız bak çok üzülürüm. Çok üzülürüm gerçekten söyleyeyim. Ama sakın yazmayın. Adamı rahatsız etmeyin. Ne şaka yapıyorum, şaka şaka. Hemen bakalım. Tekte ölürsem yemin ederim ki sinirim bozulur. Çok fena hem de. Ses mi geldi? Beni görmediniz. Kız dibimden geçti, görmedi beni. <laughs> O çocuk ellerini açıp dans ediyormuş ki. Anana, çocuğa bakayım diye kendim gittim. Yani mükemmel bir aktivitem. Gerçekten böyle bir aktivite bulamadım. Neyse arkadaşlar, son oyundan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü bayağı çektik, saymadım. 6 tane mi ne, 3 tane mi ne bir şey çektik ama ya bilmiyorum. Keşke şey olsa, şu bıçağı alabilsek ya. Ben bu bıçağı istiyorum bayağı. 150 Robux'um olmasın diye istiyorum da o ayrı konu. Büyük ihtimalle kız şunu aldı. Radyo. Ya benim niye şansım bu kadar düşük? Tam tıklayayım derken kız, çocuk dans edermiş gibi. Ben de orada böyle kalmışım ağaç adam gibi. Sanki kök vermişim kalmışım öyle. Neyse bu son zaten. Hemen tıklayalım. Ya bu kızın niye böyle bir garizi var kendi ismine? Koş koş koş. Ya oğlum kim hastaneyi seçer diyecektim de hastane sonra map'i güzel olduğu aklıma geldi. Neyse. Ofiste seçmişler. Ben bunu az önce nasıl tırmandım? Oğlum kafasında kan var zannettim şapkadan ya. 2 milyon tane saç takmış anasını satayım. Belli olmuyor ki hangi saç hangi saç.
Ya ben niye mouse? Ya bak. Ya ben niye katil çıkıp da ondan sonra bir daha mouse ve şey bir daha katil çık ya da şerif çıkmıyorum ya. Onu anlamadım. Beni yemin ederim ki burada ses mi geldi? İnşallah çok uzun sürer. Ben nereye tıkladım? Dur dur bir şey bakacağım. Ha, ben bunu alabiliyormuşum. 66 daha lazımmış. Ben diyorum niye diyorsun? İngilizce ben de berbat olduğu için şaka yapıyorum. Ben de biraz güzel ama yani o kadar da fazla değil tabii. Neyse bakalım. Kız orada. Bekliyorum. Abi katil mi kızı vurdu? Kız mı katili vurdu? Orada ayırt edemedim. Neyse yavaştan videomuzun sonuna geleyim. Şöyle bir geçem. Arkadaşlar çocuk ha. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bol bol yorum yapıp like atarsanız da çok sevinirim. Sizi seviyorum. Güzel işte sizi seviyorum. Hadi bay bay.